İBB'de terör örgütüyle bağlantılı çalışanlar çıktı.
Bak, he. Ben Diyarbakırlıyım. CHP ne demek? Eskiden de CHP. Biz Ecevit'e de oy verdik, biz öbürüne de oy verdik. Şimdi yok. Verilmez. CHP demek HDP. Anlayın artık da. Tabii onlar nasıl kazanacaklardı? HDP yardım etti işte. Mecbur onlar da şimdi bir şeyler istiyor. CHP'yi bana bahsetme Allah'ını seversen. HDP'yi de bahsetme. O kadar 22 yaşındaki askerler boşuna mı yatıyor? Hepsi şehitler, hepsi kolu kesikler. Yeter ya. Bırakın bizi, bırakın, bırakın. Bırakın bu adam yapsın. Vallahi devletine hain olan yemin edeyim sonlarını görüyoruz. Bak şu CHP'nin orada bir meydanda oturdum. Hallerini gör. Vermiyor. İşçilerin parasını da vermiyor. Ben sana bir şey diyeyim. Şu İstanbul'a çok güzel oldu. Ankara'ya güzel oldu. İstanbul'a, İzmir'e çok güzel oldu. Beter olsun. Adam yaptı yaptı verdiler şu HDP'lilerin eline verdiler CHP. Bundan sonra İstanbul'un halini görün. Eliyle verdiler. Bırak İzmir bak selde gidiyor. Öbür yerler ne yapıyorlar? Adam yaptı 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 Marmara'yı. Süper, onlar geldi kondu bindi git. Vallahi sinir oldum şu İstanbul'a. Ben 30 senedir İstanbul'dayım, sinir oldum İstanbul'lara. Ben çalışmaya bakarım, ben partiye bakmıyorum. Vallahi çalışana veririm. Bak orada bekliyorlar. 72 gündür bak grev yapıyorlar. Bana kimse ekmeğimi vermiyor. Benim eşim esnaf. Çocuklarımı yetiştirdim. Bitti. Diyarbakır'da hastaneye gidiyorduk gece sabah sabah 5'te karanlıkta. Yaşadığımı söylüyorum. Yemin edeyim bak şey kuyruğuna girerdik. Bir de ondan sonra çıkardık ecza kuyruğuna girerdik. Eczane ilaç alabilmek için. Hani oradan çık oradan al. Oradan çık onu al. Daha ne olsun? Vallahi çarpılacaklar bunlar. Vallahi yaşadıklarımı sana anlatıyorum. Yemin edeyim bak. Kafadan değil. Ben bir doğulu anneyim. Batılı değilim ki ama yaşadığımı söyleyeyim. Kuyruk, kuyruk, kuyruk. Şimdi bak ilaç hemen al. İlk defa devlet hastanesine gittim ama çok memnun kaldım. Ona git al. Gittim raporumu aldım. Şeye gittim. Fizik tedaviden yararlanıyorsun. Her şey çok güzel. Allah'ım ne diyeyim ya Rabbi. İşi gücü rast gelsin. Hemen adım yazıyor. Orada numaram yazıyor. Bitti. İçeri giriyorum. Güzel muayene oluyorum. Kaç kere tomografiler çekildi. Bedava. Daha ne diyebilirim? Yani biz gerçekten yani insanları ben anlayamıyorum. Allah devlete zeval vermesin, işleri güçleri rast gelsin. Ben bir doğulu anne olduğum için süper, süper, süper. Her şey süper. Daha ne olsun? Yani nankörüz bize yani. Vallahi nankörüz. Ben hemen hemen 60 yaşına yaklaşıyorum. Çok eskileri de gördüm. Eskileri de yaşadım. Tüp kuyruğuna girdik, o şey kuyruğuna girdik. Her kuyruğu da yaşadık.
Yeni yakın birkaç gün önce CHP'li Özgür Özel dedi ki 4-6 yaş arası çocuklara Kur'an eğitimi çağ dışı dedi.
Şeytana bir ya.
Orta çağ zihniyeti dedi.
Gerçekten çocuk öğrenme yaşı kaçtır? 2 yaşa ben 1,5-2 yaşında çocuğumla beraber hocaya gittim. Yemin edeyim sana ne süreler öğrendi. Çocuğun öğrenme yaşı kaçtır?
Ondan sonra nasıl öğreteceğim? Hadi büyüklere öğret bakayım. Karşı komşuma diyeyim öğreteyim, o dedi kafam almaz. Ama 2 yaşındaki çocuk ve dua, süreler her şeyi biliyor. Sen hangi ülkede yaşıyorsun? Bırakın herkesi bırakın. Bizleri bırakın. Müslümanları bırakın, kapalıları bırakın. Karışmayın bize. Bırakın. Yapana da bırakmıyorlar. Sürekli muhalefet, muhalefet, muhalefet. Yeter. Hangisine iyi dediler? Vallahi ağlayacağım yani, bu adam giderse biz ne oluruz? Bak Suriye, bak Irak ne hale geldiler. Allah'a şükürler olsun, bırakın adam yapıyor, yapıyor, yapıyor. Daha ne olsun? Öbürü ayrı söylüyor, Ekrem İmamoğlu ayrı söylüyor. Yeter bırakın da anam. Ha ne yapıyor? Allah'ını seversen söyle ne yapıyor? Bir taşı söyle bana taşı. Recep Tayyip Erdoğan'ın işi gücü rastgele inşallah. Yok yok. Devletimize sahip çıkmamız lazım yavrum. Gerçekten bak. Ben Diyarbakırlıyım. Ama süper yani. İstanbul'da güllük gülistanlık her yer öyle. Her yer yollar öyle. Osman Gazi'ye geçenlerde gittik. O ne yol ya Rabbi, o ne yol. Anlatamam yani. Bak, heh.
İBB'de terör örgütüyle bağlantılı çalışanlar çıktı.